Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sevgili terazi burçlarının kahve falı yorumunu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek, kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak, videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Sevgili dostlarım, özel bakımlarım devam ediyor. Telefon numaram 0532 380 68 64. Evet, şöyle bir bakalım. Bakalım neler gösteriyor. Evet, inşallah hakkınızda hayırlısı olsun diyeyim. Vallahi şöyle söyleyeyim. Öyle bir rahatlamaya giriyorsun, öyle bir ferahlamaya giriyorsun ki yani hiçbir şeyi artık kafanı takmamaya sanki böyle karar vermişsin gibi. Yani burada dileklerinin gerçek olacağı bir şey var. Senin bir arzun, isteğin var. Yani burada bir muradın var gibi. Sanki bu muradına erişeceksin. Hayırlısı olsun inşallah. Aile içi de böyle güzel haberler alacağın bir dönem var. Yani seni çok mutlu edecek güzel haberler alacağın bir dönem var. Evet, burada böyle iki kişi arka arkaya düşmüş bir yere gidiyorsun. Sanki böyle bir işi halletmeye, bir dönemi kapatmaya. Yani burada arka arka yürümenin üstünde gördüğüm amblemlerden dolayı sevineceğiniz bir yola çıkacaksınız. İki kişi. Belki uzun süredir bunu planlıyordunuz, bilmiyorum, uzun süredir bekliyordunuz. Yani güzel haberlere alacağım bir dönem gibi diyebilirim. Evet, şimdi burada gitsem mi kalsam mı, böyle bir ikilemdesin. Yani sanki bir yere çağrılıyorsun da oraya gidip gitmeme konusunda karar veremiyorsun. Sen istemiyorsun ama belki çevrendeki insanların isteğine uyarak gideceğin bir yer gibi gözüküyor. Ama ayağın hep geri geri gidiyor. İstemiyorsun. Yani burada sanki mecbur bırakılıyor gibisin ama hayırlısı olsun inşallah. Ve bir insanın ne düşündüğünü çok fazla merak ediyorsun. Çok fazla kafana takmışsın. Ailenize giren yeni bir üye mi var ya da yeni girecek birisi mi var bilmiyorum. Ama onun düşünceleriyle ilgili, doğruluğuyla ilgili, yani burada kimi kullanıp kimi kullanmayacağını ya da sevgisi, ilgisi doğru mu gibi böyle bir ikilemde kalmışsınız. Çünkü burada gördüğüm şeyler bana bunu anlatıyor ve bu aile içine girecek kişinin böyle yüzükle bir işi var yani. Anladın mı? Yani belki evlilikle bir ya da evlenildi, bu aileye giren kişiyle ilgili bir tedirginliğiniz var. Bu da olabilir ama bunun eğer ki altında yatan bir şey varsa bunun gerçek yüzünü zaten göreceksin. Evet, burada çocuk. Çocuk meselesine çok fazla kafanızı takmışsınız. Artık kendi çocuğunuz mu, yükümlülüğünü aldığınız biriniz mi, yoksa hamilelikle ilgili bir gündeminiz mi var?
Bilmiyorum ama burada çocuk bana bereketi, neşeyi, sevinci, şimdiye kadar böyle zorlu hallolmayacak işleriniz varsa bu işlerin hallolacağını da söyler. Ve kırık kalpler, duygusal bir yıpranışın olmuş. Arkada kalan bir dönem mi, şu an yaşadığım bir dönem mi bilmiyorum. Duygusal böyle bağları temsil ediyor bana. Aynı zamanda da böyle kırık kalp derinleşen konuları. Anladın mı? Ya bir ayrılık aşaması ile ilgilidir, ya size bir söz söylemiştir, onun kalp kırgınlığıdır, ya sizi dinlemiyordur, onun kalp kırgınlığıdır. Yani bunu kırık kalp, ben şimdi burada ikili ilişki dersem tek yanlış olur gibi düşünüyorum. Şimdi kırık kalp evladın tarafından kırılan olabilir. Yani aile tarafından, arkadaş tarafından. Burada ama duygusal bir boşluğa düşürmüş seni. Hiç o duygusal boşluğa düşmene gerek yok. Çünkü burada tamir olamayacak gibi durmuyor. Sanki bazı şeyleri tekrardan konuşup çözecek gibisiniz. Bu da çok uzun bir zaman değil, yakın bir zaman dilimi gibi geliyor. Ve bir yere ziyarete gitmek istiyorsunuz. Önünde eğiliyorsunuz. Artık bilmiyorum, bir camidir, bir yere ziyarete gitmek istiyorsunuz. Yani bu çok kalpten istediğiniz bir şey gibi. Ve buna şöyle bir şeye mi inanıyorsun? Çağrılmadan gidilemiyor gibi. Ama buraya sanki önünde eğilmişsin, gidecek gibi gözüküyorsun. Yani burada bir yeri böyle bir önünde eğildiğine göre bir dualı bir yer, bir ziyaretin gerçekleşecek. Ve uzun kocaman bir saç var. Uzun güzel bir yolun olacak. Yani bu yol seni öyle bir ferahlatacak ki yani bana iyi geldi diyeceksin. Gitmem gerekiyordu, gittim, bana iyi geldi ve sen hakkının çok yenildiğini düşünüyorsun. Burada böyle yukarıda böyle bir baskı görüyorum. Yani sanki senin birisi hakkını yiyor. Artık aile içinden mi, sevdiklerinden mi ya da çalıştığın yerle mi ilgili bilmiyorum ama o hakkını sen daha sonrasında söke söke alacaksın ve burada oluşmuş olgun bir haberin var. Sen bir muradına ereceksin. Bu seni gerçekten artık çok şükür deyip rahatlatacak da bir döneme götürüyor. Artık maddiyatla mı ilgili, maneviyatla mı ilgili bilemiyorum ama çok şükür oldu, ben de <clears throat> rahatladım diyeceksin. Evet, hayırlısı olsun inşallah senin için. Yani her şeyin böyle Kafanda çok inceleyip sık dokuma. Bunlar seni biraz üzüyor. Bunları arkada bırak. Bak, hayırlı haberlerin var, güzel olayların var. Burada bolluk, bereket, yani zorlukları arkada bırakmak var. Evet, her şeyin bir zamanı olabilir ya. Böyle kanatlarım var ama uçamıyorum dediğin bir noktaya gelmişsin. Hani istesem yapabilirim ama beni engelleyen bir şeyler var gibi dediğim bir gündem ve bir olay yaşıyorsun. Yani kanatlarını kapatmışsın, zamanını bekliyor gibisin. Hayırlısı olsun inşallah senin için. Evet. Şöyle göstereyim şimdi. Burada başaklar var. Başak berekettir. Öncelikle onu söyleyeyim. Yalnız bak, bir sır duyacaksın ya da bir sırrın duyulacak. Bunlara dikkat etmen gerekiyor. Evet, seni üzen her şeyden uzak durmaya çalış derim. Çünkü her şeyi kafana çok fazla takılıyorsun, takıyorsun. İki tane önemli şey var burada. İki aydınlık göreceksin onunla ilgili. Yani burada ne istiyorsan iki aydınlık göreceksin. Yalnız birinde sanki böyle yarım kalmışlık olacak ama onu da tamamlayacaksın. Ama diğeri o kadar net bir şekilde ve temiz bir şekilde olacak ki bu artık parayla mı ilgili, sevgiyle mi ilgili bilemiyorum ama orada büyük bir netliğe ulaşacaksın, öyle söyleyeyim sana. Evet, para konularına biraz takmışsın. Tabii ki zorlu zamanlar, haklısın da ama su yolu gibi açılacak böyle. Yani onları hiç kafana takmaya gerek olmayacak. Böyle bir ferahlığa da gireceksin. Oh dediğim bir döneme gireceksin. İnşallah hakkında hayırlısı olsun. Evet sevgili dostlarım, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Küçük bir beğeni, yorum yaparsanız mutlu olurum.